Selamunaleykum arkadaşlar, üç D max dersleri kanalından herkese merhaba, ben Ahmet Kuru. Bugünkü dersimizde artık e, camlı raflarımızda fırınımızın üstünde bulunan aspiratör modelleme sistemine yavaş yavaş gireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda e, şöyle bakış açımı ayarlıyorum ve örnek resmimi açıp nasıl bir şey yapmam gerektiğini kafamda oluşturuyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada aynen bu şeklin aynısı, yalnız içleri boş, yani cam. O yüzden ben bunu tekrardan bu yana kopyalayıp değişik versiyonda bir sistem yapacağım. Arkasını sileceğim. üç D Max uygulamama gelip ilk önce arkadaşlar benim bu box'ımı seçiyorum. Seçtikten sonra e, Shift'e basılı tutup şu şekilde bunun bir tane yan tarafına kopyasını alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde de öne doğru kapağımı çekiyorum arkadaşlar. Ve kapağımı çektikten sonra artık bu grubu ben open diyerek açabilirim. Şu şekilde open diyorum, açıyorum. Açtıktan sonra arkadaşlar bunu tıklayıp Editable Poly'e geliyorum ve bu kısmı seçip bu arkadaki kısmı siliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, bu bana neyi kazandıracak? Bunu zaten iç tarafını detachlemiştik arkadaşlar. Ee, bu kısmı sildiğim için e, iç kısmı artık benim daha iyi gözükecek. E, camlı kısım yaptığım daha iyi anlaşılacak. Zaten birazdan cam bir materyal atayıp e, durumu size daha iyi izah edeceğim. Bunu da aynı işlemi uygulayalım arkadaşlar. Bu da ayrı bir grup olmuştu. Hatırlarsanız bunu grup yaptık. Bir tane daha grup yaptık. Open diyoruz. Bunu da açıyoruz. Open deyip açtıktan sonra arkadaşlar bu şekilde nesnemi seçiyorum. Nesnemi seçtikten sonra arkadaşlar poligon sistemine gelip arka yüzeyi seçip delete tuşuna basaraktan burayı da siliyorum. Sonra poligon sisteminden çıkıp objeme tekrar tıklıyorum arkadaşlar ve grup yazan şeyi close yazıyorum ve grubum görmüş olduğunuz gibi kapanmış oldu. Şimdi Material Editor sistemine geliyorum M'ye basıp ve Material Editor'um açıldıktan sonra herhangi bir boş slotu seçiyorum arkadaşlar. Sonra standart yazan şeyi standart yazan yere tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladıktan sonra vray M T L'ye yani vray Material'e tıklıyorum ve seçiyorum. Seçtikten sonra refract değerini arkadaşlar bunu birazcık düşürüyorum ve cam görünümü, yani hafif bir mavimsi vermek için de diffuse'da bir renk atıyorum. Atadıktan sonra black round diyorum ve şöyle bir görünümüne bakıyorum arkadaşlar. Atadıktan sonra arkadaşlar şu şekilde Cam e, görünümünü yaptıktan sonra arkadaşlar, cam kaplamayı yaptıktan sonra şu şekilde kapağımın e, arkasına atayacağım. Assign to Object diyorum. Sonra aynı şekilde buraya da yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Assign to Object diyorum tekrardan. Ve görmüş olduğunuz gibi cam artık görünümü kazandırmış oldum. Bunu yaptıktan sonra snap'ler yardımıyla bu köşe noktalarından tutup bu köşe noktasına bunu yapıştırıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir emin olalım. Evet. Bundan sonra bunu tekrardan yana kopyalayacağım arkadaşlar. Şu şekilde ilk baş bir kopyasını alıyorum. Kopyasını aldıktan sonra şöyle birazcık açıyorum. Ve snap'leri açarak arkadaşlar şuradan tutup bu kısma bunun oturmasını sağlıyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir camlı raflı kapaklarımız oluşmuş oldu. Bundan sonra arkadaşlar alt kısmını da yapalım. Hemen. Hemen box'ıma geliyorum arkadaşlar. Box'ıma tıklıyorum. Box'ıma tıkladıktan sonra şu köşe noktasından tutarak buraya bir tane bir box oluşturmayı sağlıyorum. Ve box'ımı oluşturduktan sonra köşelere bakıyorum. Tam e, snap'ler yardımıyla tam emin almış mıyım? Ve e, aldığımdan emin olunca sağ tıklayıp çıkıyorum arkadaşlar ve bir nokta sekiz görmüş olduğunuz gibi kalınlık otomatikman geliyor. E, buradan hafif birazcık bir boşluk veriyorum. Ara boşluk. Şu şekilde yeterli midir? Bir bakalım. Birazcık daha kapatmak. Şöyle bir daha bakayım. Birazcık açalım. Bunu beş yapalım. yirmi virgül beş. Evet, daha iyi. Aralık verdikten sonra objemizi seçip e, sağ tıklayıp Convert to Editable Poly diyoruz arkadaşlar ve dedikten sonra yön yüzeyini seçip sağ tıklayıp Inset veriyoruz arkadaşlar ve bu dört santim deyip inset'ımı vermeye başlıyorum. Verdikten sonra sağ tıklayıp tekrardan Extrude komutuna geliyorum ve Extrude'de de eksi sıfır virgül sekiz değeri veriyorum ve içeriye gömülmesini sağlıyorum arkadaşlar. Bundan sonra benim poligondan çıkıp objemi birazcık öne doğru alıyorum arkadaşlar ve poligon sistemine tekrar tıklayıp bu arkadaki kısmı siliyorum. Çünkü cam olacak dedik. Sonra snap'leri açaraktan snap'ler yardımıyla bunu tekrardan buraya oturtuyorum arkadaşlar bu şekilde. Sonra şu kısmı seçerekten buna da detach uyguluyorum arkadaşlar.
Camlı kapak yazarak Enter'a basıp isimlendiriyorum. Edge'lere tıklıyorum arkadaşlar. Edge'i seçiyorum ve bu iki edge'i de seçerek bu iki edge'i seçerek arkadaşlar loop diyorum ve tekrar sağ tıklayıp chamfer uyguluyorum. sıfır virgül iki diyerekten de buna değer veriyorum arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi nesnem oluşmuş oldu. M'ye basarak materyal editör sistemine gelip buraya tekrardan benim materyal atmam lazım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şu şekilde dolaplarım oldu. Sonra bunları birer grup yapalım arkadaşlar. Bu şekilde bunu da tutuyorum. Sonra grup diyorum. Camlı alt kapak diyerekten bunu isim veriyorum. Verdikten sonra Shift'e basılı tutaraktan buraya kopyalıyorum. Köşelerinin değdiğine emin olmak için şöyle Z tuşuna basarak yakınlaşıyorum. Ve snap'ler yardımıyla bu köşe noktalarını şu köşe noktalarına oturtuyorum arkadaşlar. Bu şekilde de mutfağımızın camlı kısmını modellemiş olduk. Önemli kısımlardan birisi olan şu aspiratör nasıl yapılır kısmına gelelim. Hemen üç D max uygulamama geliyorum. Aspiratörü yapmadan ilk önce Edge'i seçmem lazım. Edge'i seçiyorum ve şu şekilde bütün edge'leri seçili olduğuna emin oluyorum. Bir bakalım. Evet. Ee, bundan sonra connect diyorum arkadaşlar ve yetmiş üç yazan yeri şu şekilde aşağıya indiriyorum birazcık. Şu şekilde değer bence iyidir. Bu şekilde yeterlidir arkadaşlar. Poligona tıklıyorum. Poligona tıkladıktan sonra extrude veriyorum arkadaşlar. Ve buraya da beş santim diyorum. Dedikten sonra Edge'e tıklayıp arkadaşlar bu edge'i de bu şekilde birazcık aşağıya indirip, ee, bu kısmı oluşturmuş oluyorum. Aşağı indirdikten sonra bu kısma birazcık sağ tıklayıp chamfer veriyorum arkadaşlar. Ve buraya da üç, iki yazıyorum. Bu şekilde daha iyi. E, Edges Face'leri kapatarak bir bakıyorum arkadaşlar görünümü nasıl diye. Gayet güzel. Bu şekilde bitirmiş oluyorum. Back görünümüne geçip, yani yan görünümüne geçip şu şekilde poligonu seçiyorum arkadaşlar. Poligonu seçtikten sonra bu kısmı seçiyorum. Başka kısmı seçmediğimden emin oluyorum. Ve arkadaşlar detach komutuyla bu burayı ayırmam lazım benim.
Aspiratör yazıyorum buna da. Evet. M'ye tıklıyorum Material Editor sistemine. Standart yazan şeyi vray materyale çeviriyorum. Ve buraya da aspiratör yazıyorum arkadaşlar. <clears throat> Şu şekilde birazcık beyazlık veriyorum ve buraya atıyorum. Atadıktan sonra arkadaşlar resmime gelip, örnek resmime gelip buranın altmış santim olduğunu görüyorum. Bunu kopyalayacağım arkadaşlar. Bu şekilde buraya kopyalıyorum. Evet. Kopyaladıktan sonra R'ye basıyorum. R'den sonra sağ tıklayıp sağ tıklayıp arkadaşlar bu şekilde oranını ayarlamaya çalışıyorum. Left'e geçelim bir bakalım. Evet. Sağ tıklayıp birazcık daha yükseltmem lazım. Birazcık daha yükseltelim. Bu şekilde yeterlidir arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra benim artık en son tezgah e, üstü kısmı kaldı arkadaşlar ve e, fayans kısmı kaldı. Tezgah duvar fayansını da diğer dersimizde yapacağım ama bu dersimizde önemli olan bir kısım arkadaşlar, o da benim e, mutfak tezgahım. En önemli kısımlardan birisi. Şimdi arkadaşlar e, bu tezgahımın kalınlığını ben bilmiyorum. E, bunu nasıl hesaplayacağım? yetmiş dört santim demişiz bu yüksekliğe şuradan. Baza yüksekliği de on üç santim demişiz arkadaşlar. Yani seksen üç santim, seksen yedi santim olması lazım. E, geriye üç santimlik bir boşluk kalıyor arkadaşlar. Bu da benim e, demek oluyor ki e, mutfak tezgahımın üç santim olduğunu bana haber veriyor. Hemen üç santim kalınlığında bir tezgahımızı oluşturalım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar box'a tekrar tıklayıp snap'ler yardımıyla bu yüzeye şu şekilde bir box oluşturuyorum. Box oluşturduktan sonra box, e, komutundan çıkıp modify sekmesine geliyorum arkadaşlar. Bu üç, e, dört yazan yere üç yazıyorum. Kalınlığı veriyorum. Verdikten sonra da arkadaşlar altmış yazan kısmı da birazcık şu şekilde altmış iki ya da altmış bir yapalım. altmış bir yapıyorum arkadaşlar. altmış bir yaptıktan sonra objemi tekrardan objemi tekrardan seçiyorum ve snap'ler yardımıyla arkadaşlar S tuşuna basarak snap'leri açıyorum. Snap'ler yardımıyla da bu kısmı buraya oturtturmuş oluyorum. Evet, şu şekilde tezgahımda oluşmuş oldu. <clears throat> Bunu yaptıktan sonra <clears throat> şu duvar kısımlarını yapmam lazım arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz gibi bir şerit var. E, suyun duvara veya da ahşaba geçmemesini sağlayan. Bunu modelleyerek yapacağım ben arkadaşlar. Objeme tıklıyorum. Tıkladıktan sonra sağ tıklayıp e, Convert to Editable Poly diyorum arkadaşlar. Ve bu kısımlardan şu karşı kısmı da tutup Connect diyorum. Bir tane connect atıyorum ve bu connect'in uzaklığını şu şekilde şu şekilde bir kalınlık belirliyorum arkadaşlar ve bırakıyorum. Kalınlığım doksan üçtü. Buraya da aynısını vermem lazım. Connect diyorum arkadaşlar tekrardan. Buraya da buraya da doksan sekiz veriyorum arkadaşlar bu şekilde. Sonra poligon sistemine geliyorum. Bu yüzeyleri seçiyorum arkadaşlar. Seçtikten sonra Extrude'a tıklayıp burayı da beş santim veriyorum ve tezgahımda görmüş olduğunuz gibi oluşmuş oldu. Bundan sonra şu, bu yüzeyle şu yüzeyi seçiyorum. Şu yüzeyi de seçiyorum. E, chamfer vereceğim yerleri seçmem lazım. Bu şekilde seçiyorum arkadaşlar. Burayı da seçeyim. Sağ tıklayıp chamfer veriyorum arkadaşlar. Ve buraya da sıfır virgül iki diyerek bir değer verip OK'ye basıp çıkıyorum. Görmüş olduğunuz gibi e, tezgahım da oluşmuş oldu. Bu dersimizi burada sonlandıracağım arkadaşlar. Diğer dersimizde evye yerleştireceğiz ve yavaş yavaş materyal atama kısmına geçeceğiz. Sizden ricam diğer ders için ön hazırlık olsun. Ya ne oluyor bir anda filan diyerekten düşünmenizi istemiyorum. Ee, arkadaşlar üç D Max model, hazır modeller yazarak üç D Max'te evye modeli indirmenizi istiyorum arkadaşlar. Yani evye ne demek bilmeyenler için mutfak, e, bulaşık yıkadığınız yer, yani evye. E, evye modeli indirmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Ve bu evye modelinizi nasıl tezgahın üzerine yerleştireceğimizi diğer dersimizde anlatacağım. Ve tekrardan bulaşık makinesini ve, e, İsteyen arkadaşlar olursa tekrardan şeyi de yapabilirler. Fırının da üç, üç D olarak modelini indirebilirler arkadaşlar. Dersimi burada sonlandıracağım. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer varsa sorularınız videoların altına yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Selamunaleykum. Hayırlı günler dostlar.